Ay!
Neden yere bak?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Burası ne ya? Video başlar başlamaz buraya geldim. Dur dur, çıkayım buradan. Dur dur. Dur dur. Burası ne? Arkadaşlar burası ne? Anlamadım ki.
Arkadaşlar biz zaman makinesi yaptık. Ama bu yere geldik. Burada bir şey. Zaman makinesi.
Bu ne ya? Galiba savaşa girmişiz. Burayı kapattık. Düzgünce. Şimdi arkadaşlar e, ok geldi elimize.
Ar ar
Oh! Gene buraya geldik. O, şimdi de ok elimize geldi. Galiba bunlara vuracağız. Arkadaşlar burada reklam geldi. Pa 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 biri tari biri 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 mam bim buru.
pa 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 pa
Bi pa bi pa bi buru biri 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 mam bim buru.
pa.
Bi pa bi pa bi buru biri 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 mam bim buru. Pa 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 biri pa biri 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 pam bim buru. Pa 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 biri pa biri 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 mam bim buru.
Oraya.
Bi pa bi pa bi buru biri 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 mam bim buru.
Buraya.
Bi pa bi pa bi buru biri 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 mam bim buru.
Tamam bitiyor.
Nasıl bir şarkı?
<laughs>
Galiba bizi bunları tam nişan aldık.
İki. Adam iki oldu.
Aa, iki, iki kere vurmamızı istiyordum. O buradan.
Olmadı. Sen. Of.
Burada çıkarsak ölürüz. Onu em- eminim.
Ama kapıdayız.
Ama nasıl vuracağız? İşte nasıl vuracağız? Heh. Yeah, artık gidebiliriz. Artık düşmeyiz. Bak.
Lan adamlar da olan. O sana iki kere vurmalı işte. Bunları da iki kere vuracağız.
Tamam. Bitti. Düşmüyoruz.
Arkadaşlar bir anda ya.
Arkadaşlar Granny bizi nereye getirdi? Siz de gördünüz değil mi? Işınlandık birden. Değil mi?
Arkadaşlar biz niye yavaş gidiyoruz?
Gidemiyoruz.
Uçma yüzümüz bitmiş. Ne yapacağız? Granny bizi kilitleyecek.
Neden biz yavaş gidiyoruz?
<laughs>
Oku bırak, oku bırak, oku bırak, oku bırak.
Yukarı bakma yukarı. Çık değil. Granny bizi tutuyor. Lan Granny bizi yavaşlatmış. Granny de güzlerimizi almış. Ya seni Granny biz güzlerimizi aldı.
Arkadaşlar neden yavaş gidiyoruz? Gerçekten bak.
Ya ağırlıktan yüzünden.
Galiba aa, yine reklam geldi. Burada bu uzaylı oyunu. Arkadaşlar bu oyunun aynısını size aynısını e, videosunu çekmemi istiyorsanız e, Yorumlara C harfi yazın. C.
Yazmamışlar. Hayır demişler.
Dur bakak bakak daha şimdi. Hmm, şimdi okuyorum.
Şunları atalım der.
C C C C. Herkes C C yazmış.
Bunların hepsini atmalıyız. Bunu da atmalıyız. Ya bunlar yüzünden de.
Ya abi biz bunları da atamayız yani. O kadar eşya var ki bizde. Hiçbirini atamıyoruz.
Ne? Adama ne olmuş? Adam...
Uyumak için uyu uyu. Bir baba biri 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 biri
Oha, gece olduğunda orada mı oluyormuş? Onu gece olduğunda demek ki o da oluyormuş işte.
Baba biri bari bir baba. Oraya ikide bir basma işte, belki ondan da olabilir. Şimdi benden olabilir mi?
Hiç olamaz. Hala.
Daha biz eğilmişiz o yüzden.
<laughs> Evet. Ha, biz elmas zırh.
Ya ne elmas zırhı ne altın zırhı ne diyorsun sen?
Altın zırhımı aldım. Altın zırhımı giyeceğim.
Ya sen salak mısın Miraç?
<laughs> Azıcık da eğildik.
Baba biri bari biri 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 bilmem ne mara. Bipa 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 biri biri biri.
Ne çıktı biz eğildik. Çıktı eğildik.
Eğilme eğilme. Yukarı bak yukarı. Heh, şimdi şöyle daha hızlı gidersin.
Bana öyle der ki.
Mesela Granny bize ne yaptı anlamadım ki ben. Siz anladınız mı arkadaşlar? En son biz oklar atmıştık.
Zaten.
İki tane Miraç ok attığı için olabilir. Eğilme eğilme. Eğilince olmuyor. Ha? Eğilme. Ha şöyle. E, boş ver yavaş gitsin.
Tam zor atarım mı?
Yukarı ok atsana, yukarı yukarı. Yukarı ok at.
O kadar yukarıya ok atınca oluyor mu?
Dur dur hiç hareket etme.
Ağzını aç.
Uuu. Ye ye ye. Pop pop pop.
Aa, ağzını açsın.
Şöyle şöyle şu tarafa vurunca sana gelecek. Şu tarafı öyle vurma işte. Şu taraf şu.
Dün düşürdüm.
Bak öyle yapmayacaksın. Şöyle yukarı gideceksin. Öyle yapacaksın.
Ya diyorum zaten anlattıkça
Şuraya biraz dümdüz git.
Ne yaşadığımı bilmiyorsun, nelerle savaştım, ne mücadele verdiğimi. Ve yani
Hızlı gitsin.
Şu an senin kafana tam düştü.
Bıçakla boğazımdan
Aa, senin kafana düştü.
<laughs>
Vallahi elma seninle git bak.
Olamadı. İzin vermedi.
O elmas sırt korumuş seni.
Ee,
Elmas sırt diyorum. <laughs>
Sağ olsun. O zaman zaten
Geliyor geliyor.
Ondan sonra Volkan
Hoppa. Tam yanımda.
Bu nasıl şarkı?
Girip bari biri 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 bilmem ne. Aa, cama ok atsana bakayım ne olacak. Şimdi kırılacak mı? Bu, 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 bu değişik. Kırılmadı. O kırılmadı.
Koruma canıma yapmış. Değil mi?
Ulan arkadaşlar bize garip bir şeyler oldu.
Arkadaşlar o kırmızı camı ben koydum.
Evet. Evet biraz koydu ama biz yavaş gidiyoruz. Neden?
Kırılıyor.
Orada bir şey mi geçti?
Arkadaşlar bu kırılıyor ama.
Oh.
Bu kırılır arkadaşlar. Bu kırılıyor. Okumuzu alalım.
Aha aha aha. Oo. Ba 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 biri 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 bilmem ne mi?
Maşallah konuşuyorlar değil mi?
Aha bundan çok korkuyorum. Bundan çok korkuyorum.
Amir.
Şimdi arkadaşlar e, şimdi bu e, video sonuna gelelim. Bu video çok oldu.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sana bir şey göstereyim mi biraz?
Ne?
Sana bir şey göstereceğim. Şimdi ben sana bir envanterini yapayım mı? Şimdi saz bitiyor, saz bitiyor. Boş ver, saz bitiyor. Saz.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Bye.
Bay bay.